Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hem uçma hem sağlamlık parkurundayız. İkili parkurları biliyorsunuz arkadaşlar, zaten çok seviliyor ve bugün en sevileni neredeyse. Hem uçacağız hem de sağlamlıklarına bakacağız arabalarımızın. Bugün çok fazla getirmediğim bir araba ailesini getirdim size. Örümcek göster bakayım. Abi görüyorsunuz, tanıdınız. Bugün Chevrolet ailesi arkadaşlar, arabaları getireyim. Chevrolet ailesiyle bugün ikili parkurdayız. Önce uçacak kahramanlar, ardından da sağlamlıklarına bakacağız arabalarımızın. Çok eğlenceli olacağını düşündüğüm bir gün. Arabalara bakalım, size favorilerinizi yazın. Camaro'yu görüyorsunuz, en bilinen Chevrolet'lerden. Yanında Corvette var, çok pahalı. Burada Chevrolet Cruze'u görüyorsunuz, ülkemizde olan bir araba. Bu araç Chevrolet'in Monterey diye bir modeli, yeni çıkan bir SUV. Bizim ülkemizde yok bu araba arkadaşlar. Yeni çıktı. Chevrolet Silverado'yu gördünüz ve burada ise küçük hatchback minik bir Chevrolet Spark bizlerle. Ucuzu var, pahalısı var, pick-up'ı var, yenisi var, eskisi var. Bugün Chevrolet ailesinin en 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 bilinenlerinden ve en güzellerinden topladım getirdim size. Örümcek başlayacak. Hazır mısınız? Önce uçacak, daha sonra sağlamlığına bakacağız. Araba ne abi? Önümüzü göremeyiz ki içeriden. Örümcek nasıl süreceğim bu arabayı? Örümcek abi. Oo, bu arabanın camları simsiyah ya. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Neyse. Güzel uçayım da parkuru bitireyim. Vallahi iyi uçman lazım. Bayağı iyi uçman lazım. Parkuru bitirmen lazım senin zaten bugün. Chevrolet Cruze izliyorsunuz. Bayağı hızlanıyor şu an için. Dikkatli bir performans gelir mi? İyi bir uçuş. Gelir mi? Oo, iyi uçtu be. Cidden iyi uçtu ama düştüğü nokta önemli. Bu parkurda bir aşamada iyi olmanız değil, iki aşamada da iyi olmanız daha önemli arkadaşlar. Aman oy, daha ilk yolun olduğu bölgeye düştüm be. Abi çok kötü düştün örümcek. Örümcek abi ne yapayım ya? Cruze güzel güzel ama çok yavaş gitti. Oo, biraz daha hızlı olmam lazım. Bu arabayı çok seviyorum. Şimdi sağlamlık zamanı, sağlamlık sağlamlık. Aynen, şimdi sağlamlığına bakacağız. Chevrolet Cruze'un arkadaşlar uçmasını gördünüz. Ben uçması iyi dedim ama yani bence iyi değil arkadaşlar. İlk yola kadar düşebildi. Çok kötü bir uçuş oldu bence. Şu an sağlamlık çok önemli. Önce bu su demiri mi diyeyim, su vanaların aralarından geçti. Şimdi hazırsanız sağlamlık geliyor. Alevlerin arasından. Uy, lastikler yanıyor. Bakalım sağlamlık nasıl olacak? Göreceğiz. Lastikler henüz sağlam. Lastiklere dikkat, motora dikkat. Patlama olduğu an sıkıntı derken.
Dört lastik gitti. Motor yanmasın umarım. Motor sağlam kalsın. Güzel. 4 lastikle günü kurtardı örümcek. Uçmasını ben çok beğenmedim. Sağlamlığa gelirsek 4 lastiği yandı gördüğünüz gibi Chevrolet Cruze'un. Bakalım Batman'in performansı Chevrolet Camaro ile nasıl olacak arkadaşlar? Hazır mısınız Batman?
Örümcek abi ben çok hazırım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Batman'in performansı gerçekten çok güzel olacak. Chevrolet Camaro şu an için hızlanıyorum. Çok hızlı gitmem lazım. Güzel bir uçuş. Ardından sağlamlık gerçekten çok önemli arkadaşlar. İkili parkurlara bayılıyorum Örümcek abi. Gerçekten çok güzel. Şu an hızlı gidiyorum. 286 ile güzel bir uçuş. Batman uçuşu. Gerçekten çok güzel.
Harika uçtun cidden ama düştüğün nokta önemli. Cruze'un düştüğü yeri gördünüz arkadaşlar. Cruze ilk yola bak, tam şu an düştüğü yere düştü neredeyse. Batman'in Camaro az bir şey sürüklendi ama abi bildiğin Cruze'la aynı yere düştü ya. Abi bugün Chevrolet ailesinin uçuşları inanılmaz kötü ya. Bu ne abi, böyle uçuş mu olur? Dikkat, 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 dikkat. İnanılmaz kötü uçuyorlar arkadaşlar. Yani tamam Cruze yavaş bir araba demesek de daha yavaş Camaro'ya göre ama Camaro'nun bu kadar kötü uçması kabul edilemez arkadaşlar. Gerçekten kabul edilemez. Umarım sağlamlığı iyi olur. Şu an için oy biraz vurdu. Dikkatli bir şekilde git Batman.
Örümcek abi merak etme ya. Bak şimdi nasıl sağlam kalacak araba göreceksin. Ateşlerin içinden geçiyorum. Oy dört lastiğim de yanıyor. Umarım patlamaz.
Hadi bakalım göreceğiz. Umarım patlamazsın. Lastiklere bakıyorum. Henüz patlayan yok derken 2 gitti, 3 gitti, 4 lastikte patladı, geçmiş olsun. Değil mi? 4'e patladı. Aynen abi. Ya abi bak, Cruze'un da 4 lastiği patladı, Camaro'nun da 4 lastiği patladı. Bence ikisinin performansı eşit. Zaten düştüğü noktalar aynıydı arkadaşlar, gördünüz. İkisi de eşit yere düştü. İlk yolun olduğu bölgeye kadar düştü. Örümceğin de performansı, Batman'in de performansı çok iyi değildi ama ikisi de eşit performansa sahipler. Bakalım kaptan bugün neler yapacak?
Örümcek abi nasılsın? Oy, en güzel arabayı vermişsin bana. Chevrolet Silverado. Bu pick-up'lara bayılıyorum ya. Çok güzel araba. Şunun içine bak. Gerçekten güzel gözüküyor. Hem de 2023 model.
Aynen öyle. Yeni bir Chevrolet Silverado karşınızda. Güzel bir pick-up arkadaşlar. Kaptanın performansı umarım güzel olur ve iyi bir performans gelir kaptandan. Göreceğiz. Hadi bakalım. Önce uçacaklar, daha sonra sağlamlık gelecek. Umarım iyi bir performans gelir. Umarım başarılı olur. Kaptan göreceğiz zaten. Chevrolet Silverado'yu görüyorsunuz. Bir uçuş gelecek. Şimdi uçuş. Oo, sağlam uçtu.
Sağlam uçtu abi, sağlam uçtu ama yine ilk yolun olduğu bölgeye denk geliyor. Abi bunlar nasıl bir araba ya Chevrolet'ler? Hatta ilk yola bile gelemedi. Kaptan ne oluyor?
Örümcek abi ya. Oo, bu araba çok ağır olduğu için birazcık yavaş gittim ya. Ama tam gaza bastım gördün yani. Ama ona rağmen arabam çok hızlı gitmiyor. Nasıl yapacağız? Sanırım kötü performans gösterdim uçma parkurunda. Ama bunu telafi etmem için sağlamlıkta iyi iş yapmam lazım.
Aynen yapman lazım ama yani. Abi çok çok yavaş kalıyorlar. Bugün Chevrolet ailesinin uçma parkurundaki performansları gerçekten başarısız diyebilirim arkadaşlar. Kaptan devam et. Devam et abi. Dikkat et yalnız. Dikkat et. Sağa geçti. Sola geçti. Tekrar sağa. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Güzel, güzel, güzel. Devam, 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 devam abi. Devam. Sağlamlıktan korkma. Alevlerin arasından şu an için Chevrolet Silverado geçti. Dört lastik yanıyor. Ön lastik yanmadı. Dur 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 dur. Bir lastik sanki yanmayacak gibi geliyor bana şu an için. Patlamayacak gibi daha doğrusu. Lastiklere bakıyorum. Dördü de gitti. Abi bir tanesi yanmıyordu ya. Ona rağmen bir tanesi de patlamaz belki dedim ama yok abi. Patlıyor arkadaşlar. Evet, dördü de patladı. Gördüğünüz gibi Chevrolet Cruze, Chevrolet Camaro ve Chevrolet Silverado'nun performansları bana göre eşit arkadaşlar. Yani benzer performanslar geldi. Uçuşlar benzer, sağlamlıklar benzer. Bakalım Baldi neler yapacak.
Ya bir saniye arkadaşlar, çok güzel bir arabam var benim. <laughs> Neyse bir tane soru soracağım. Epeydir soru sormuyor Baldi öğretmeniniz. Güzel bir soru geliyor. 10 artı 25 çarpı 2 kaç eder? Hadi yazın yorumlarınızı, bekliyorum arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Güzel. Şimdi Chevrolet'in Mantaray. Çok güzel mantar gibi bir araba.
Ya mantar ne ya? <laughs> Baldi devam et. Chevrolet'in Mantaray modeli arkadaşlar. Baldi dalga geçiyor. Mantaray yeni bir araba. Yani bu araba yeni çıkan ama ülkemizde yok arkadaşlar. Bir SUV gördüğünüz gibi güzel bir uçuş. Oo, iyi uçtu yalnız. Cidden güzel uçtu. Ya muhtemelen demeyeceğim ama ilk yola geçecek gibi gözüküyor. Bakıyoruz abi Chevrolet Mantara'ya ve Baldi'nin biraz da sürüklenmesi olsa da hemen hemen aynı abi. Bugün şunu çok iyi anladım arkadaşlar. Kesinlikle Chevrolet ailesi uçuş konusunda bugün çok kötü. Hepsi ilk yolun olduğu bölgeye kadar uçtular. Zaten gördüğünüz Cruze, Camaro, Mantaray, Silverado hepsi ilk yolun oraya düşüyorlar. Çok hızlı giden olmadı maalesef ama sağlamlık konusunda dört lastikleri dışında henüz problem göremedik arkadaşlar. Sağlamlıkları hızlarına göre biraz daha iyi gibi duruyor. Bakalım bu yeni Mantaray, yeni SUV neler yapacak? Hadi Baldi korkma. Gir alevlerin arasına. Allah, yine dört lastik yanıyor. Hepsi patlayacak anlaşıldı. Abi o lastik yanıyorsa patlayacak arkadaşlar. Kurtulma şansı yok. Bakıyoruz.
Hadi 1, 2, 3, 4 hepsi patladı. <laughs> Bu arada lastiğin dışında motorun da patlayıp arabanın patlama ihtimali olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Yani 4 lastik patlaması bence gayet başarılı. Alevlerin arasından geçiyoruz. Motor da yanabilir, araba da patlayabilir ki daha önce biz bunu yaşadık biliyorsunuz. Baldi'yi tebrik ediyorum. Güzel iş çıkardı. Diğerleri gibi aslında. Benzer işler arkadaşlar. Çok da farklı değil. Dördünün de performansı neredeyse eşitti. Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum. Normalde biri biraz daha çok uzağa uçar, biri biraz yavaş uçar. Yok abi, hepsi aynı noktaya kadar uçtu ve aynı sağlamlıklara sahipti. O zaman şimdi Demir Adam diyoruz. Güzel bir performans gelir mi? Hadi bakalım göreceğiz. Demir Adam dikkat et dostum.
Örümcek abi nasılsın bugün? Bana çok güzel araba vermişsin biliyor musun? Baksana 340'la gidiyorum ya. Kesin parkuru bitireceğim biliyor musun? Bak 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 nasıl uçuyorum 400'le. İşte budur be. İşte budur. Demir adamın gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Corvette'in uçuşu gerçekten güzel. İşte budur be. En iyisini ben uçtum Örümcek abi.
Vallahi öyle oldu. Bu ne abi böyle? Bu ne abi böyle? Bir de sürükleniyor. Allah! Bu nasıl bir performans böyle? Şaka mısın? Abi şaka mı bu performans? Bu nasıl performans böyle? Demir Adam. Abi biz Laraki ile bile bu kadar hızlı uçamadık ya. Bak Laraki ile bile bu kadar ileriye kadar uçtuğumuzu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar cidden uçtuğumuzu hatırlamıyorum. Ama görüyorsunuz Demir Adam bugün neler yapıyor? Bugün nasıl bir uçuş yaptın Corvette? İnanılmazsın. Umarım sağlamlığı da iyi olur. Daha böyle güzel, mükemmel bir performans sergilemiş olur Demir Adam ve Corvette. Demir Adam korkma dostum. Birazdan alevlerin arasına gireceksin. Aracın sağlamlığına bakacağız. Dikkat et buradan geçerken.
Örümcek abi yok korkmuyorum korkmuyorum ya. Niye korkayım ki? Arabam zaten çok sağlam. Şimdi alevlerin arasından geçiyorum. İşte budur. Motor yanıyor. Aa, arabadan atlamam lazım. Atladım gitti. O araba patlayacak. Oo, araba gitti. Araba gitti. Oo, biraz sırtım ağrıdı.
Ya abi ne yapıyorsun? Ya gerçi Demir Adam'a niye ne yapıyorsun diyoruz. Abi araba patladı, şaka mı bu? Olaya bakın. Abi araba gitti. Araba gitti, geçmiş olsun arkadaşlar. Adama çok iyi uçtun dedik, arabası patladı. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Mükemmel uçtu. Gördünüz mükemmel uçtuğunu ama sağlamlık berbat çıktı Chevrolet Corvette'in. Araba patladı. Recep abi gördün olanları.
Lan oğlum tabi gördüm lan. Neler oldu lan öyle? Nasıl patladı arabası? Çok güzel uçtu ama gerçekten. Laraki'den bile güzel uçuyor. Tağdan güzel uçuyor. Mükemmel bir Corvette vardı ama sağlamlığı çok kötü. Ana ne yapacağız bilmiyorum. Neyse Spark izleyin arkadaşlar. Bak araba çok güzel ha. Küçük ama güzel gidiyor. Bak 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 bak. 200 uçuyorum lan. Lan ne kadar güzel araba. Minik ama çok güzel. Bak birinci alacağım bugün arkadaşlar. Bak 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 güzel uçuyorum. Güzel uçuyorum. Görüyorsunuz. İlk yılın olduğu yere kadar düşeceğim gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak.
Güzel. Biraz da siriklendik. Tamponu orada bıraktık. Ketiştik. Evet Recep abi. Diğerlerinin uçtuğu aynı yere düştün. Yani düşünün. Camaro bile aynı noktaya düşüyor Spark'la. <laughs> Bugün Chevrolet ailesi, hani Corvette'i saymazsan uçuş konusunda biraz gariplerdi arkadaşlar. Yani gerçekten gariplerdi ama Corvette'in de sağlamlığı nasıl bir sağlamlıktır abi. Araba patladı resmen ya. Gerçekten patladı yani araba, bildiğin alev aldı, patladı gitti. Demir adam atlamasa sıkıntı. Arabadan son anda atladı, gördünüz. Bakalım Recep abi Spark'la neler yapacak. Sağlamlığına bakıyoruz. Ve şimdi bas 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 bas. Lastikler yanıyor. Sağ ön lastik yanmadı sadece. Dur bakayım o patlayacak mı? Bekle abi. Bekle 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 bekle. Motordan duman çıkıyor ama patlamaması lazım. Bir gitti. 2, 3. Oo, sağ ön lastik kaldı. Yan bak bak dedim ya size ben. Lastik yanmadığı için sağ ön lastik patlamadı şu an için ve <laughs> mükemmel, harika bir performans. Uçuşu aynı diğerleri gibiydi Corvette'i saymazsan ama sağlamlık konusunda diğerleri 4 lastiği patladı hepsinin. Corvette'in kendisi patladı ama en az sağlam olan, daha doğrusu en çok sağlam olan Recep abinin minik hatchback arabası Chevrolet Spark oldu. 3 lastiği patladı, bir lastiği sapasağlam. Yani şu an hangisine birinci desek, hangisine en sağlam desek inanın bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.